Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam Efendimiz bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurmuştur. Mescitler yeryüzünde Allah'ın evleridir. Gökteki yıldızların yer ehlini aydınlattıkları gibi onlar da gök ehlini aydınlatırlar. Kıymetli kardeşlerim, cami denince ilk akla gelen şüphesiz ki namaz kılınan, ibadet edilen, dua edilen, mevlid-i şeriflerin tertip edildiği, cenaze namazlarının bahçesinde kılındığı mekanlardır. Peki gerçekten camiler sadece bu faaliyetlerin icra edildiği yerler mi? Şüphesiz ki hayır. Camilerin ve mescitlerin kuruldukları ilk günden günümüze kadar olan tarihi seyrine baktığımız zaman görülecektir ki toplumun ihtiyaçlarına paralel olarak camilerimiz de icraatlarını değiştirmiş, zenginleştirmiş, çoğaltmıştır. Bu faaliyetlerin birisi de şüphesiz kurulduğu ilk günden bu yana kesintisiz devam eden yaygın eğitim faaliyeti icrasıdır. Aziz kardeşlerim, biz nasıl namaz kılacağımızı, ibadetlerimizi nasıl yapacağımızı öncelikle camilerde öğreniyoruz. Kul hakkını, insanlara karşı görevlerimizi camide öğreniyoruz. Adab-ı muaşereti cami sohbetlerinde öğreniyoruz. Kur'an-ı Kerim'i okumasını da çoğumuz ilk kez camilerde öğrenmiştir. Ana babaya karşı görevlerimizin neler olduğunu, vatan sevgisinin imandan kaynaklandığını, komşu haklarına riayetin önemini, ehemmiyetini yine çoğumuz ilk kez camilerde öğrenmiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi ve onun hayatını camilerdeki hutbelerde, vaazlarda ilk kez duymuşuzdur çoğumuz. Aleyhissalatu vesselam Efendimizin dinimizdeki müstesna yerini de camilerde duymuşuzdur. Temizliği, iman ve İslam'ın esaslarını da birçoğumuz ilk cami derslerinde, camideki hutbelerde, cuma sohbetlerinde duymuşuzdur.
Kamil bir insan nasıl olunur? Sağlıklı bir toplumun oluşması için neler yapmalıyız? Bu mevzuları da kıymetli kardeşlerim bizler camilerimizde öğreniyoruz. Camiler yüzyıllardır etrafındaki insanlara ilim, ahlak ve fazilet dağıtmıştır. Ve dünya döndüğü müddetçe bu faaliyetlerini icra edeceklerdir muhakkak. Değerli kardeşlerim, bu münasebetle Camiler ve Din Görevlileri Haftası'nın dinimiz, devletimiz, milletimiz ve tüm insanlık alemi için hayırlar getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.